Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'ın yaptığı tazminat açıklamasını ve bu tazminatın sonucunda herkese ücretsiz verecekleri ödülden bahsedeceğim. Bu tarzda videoların devamı için de mutlaka bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Ve abi Brawl Stars'ın yaptığı tazminat açıklamasına da geçmeden önce her videoda söylüyorum arkadaşlar, dükkanında en sağdan içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz abi. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp gönderiyorum. Ve abi geçenki videolarda bildiğiniz gibi ortaya bir iddia atmıştım ve eğer ki 5000 like gelirse burada ekranda gördüğünüz 10.000 yengeç parası veren teklifi alacağımın sözünü vermiştim. Ve sizler o videoya 5000 like'tan çok daha fazla bir like atarak iddiayı kazanmış oldunuz. Benim de bugün abi bu yüzden sözümü tutma vaktim. Şu an ekran kaydı şeklinde izliyorsunuz arkadaşlar, çünkü teklifin gitmesine 7 saat vardı ve bugün çekseydim bu teklifler gidecekti. O yüzden dün ekran kaydı aldım abi burayı ve ekran kaydını şu an izliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi artık hazırsınız yazıyor arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi sözümü tutmak için dediğim gibi 400 liralık 170 elmas teklifini aldım ve arkadaşlar sonrasında sözümü tutmak üzere 10.000 yengeç parasını da dün abi ekran kaydında dediğim gibi izliyorsunuz. Bu şekilde hesabıma çektim arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere, bakın burada 249 elmasa buradaki 10.000 yengeç parası veren teklifi almış oldum abi. Ve sözümü de tutmuş oldum haliyle. Her videoda da ortaya bir iddia attığım için bu videonun da iddiası, eğer ki bu videoya 6000 like gelirse burada ekranda gördüğünüz Ay Muhafızı Crow kostümünü de bir sonraki videoda alacağım arkadaşlar. Bakalım bu videoya da 6000 like atarak iddiayı kazanıp bana burada gördüğünüz Ay Muhafızı Crow teklifini aldırabilecek misiniz abi? Bunu da bekleyip göreceğiz. Ve tabii ki de en son aldığımız 10.000 yengeç parasıyla beraber arkadaşlar totaldeki yengeç param 15.800 lira dayandı. Ve hala videoya da like atmadıklarını düşündüğüm için ben böyle kostüm alınca videoya like atıyor insanlar. O yüzden sırf siz videoya like atabilin diye, çok daha fazla like gelsin diye, atmayanlar da atsın diye arkadaşlar burada gördüğünüz Plankton Daryl kostüm ve bu kostüme dahil olan bu teklifi almak istiyorum. Ki abi videoya like atmayanlar da şu an videoya bir like atsınlar diye dediğim gibi. Ve buradaki teklif arkadaşlar 11.600 yengeç parasına sırf sizler hala videoya like atmayanlar atsın diye abi laps diye gözümü bile kırpmadan alıyorum abi. Bakalım yengeç paramızdan yosun sodası geldi, güzel, birinci seviye oldu. Devam edelim. Plankton Daryl kostümümüz de geldi arkadaşlar ki bence en iyi Daryl kostümü. Bunu da video içerisinde deneyeceğiz ve 10 tane rastgele Star hediyemizi de bir açalım arkadaşlar. Sonrasında da artık Brawl Stars'ın tazminatlarla alakalı yaptığı önemli açıklamaları sizlere göstereceğim abi. Son dakika açıklamaları olacak bunlar. Daha bugün daha yarım saat falan oldu yani muhtemelen açıklamaları yapalı Supercell tarafı. Onu söyleyeyim bakalım bir efsanevi Star hediyesi de çıkartabilecek miyiz bu tekliften? Umarım çıkar. Yani gizemli de iyi. Bir kostüm hocam be. Evet. Mükemmel. Yanında teklifi vardı Şemsiye Frank'in. Oha. Yanında bu arada hemen sağında Şemsiye Frank teklifi vardı arkadaşlar. Bakalım o ne olacak, onu da merak ettim şu an. Ona da bir bakalım o teklif ne olacak. Yani görmüşsünüzdür az önce Plankton Drill'ın yanında Şemsiye Frank teklifi vardı. 2000 yengeç paralık falan. Ve hiper şarj Star hediyemizi de açtık. Buradan da 1000 altına almış olduk. Süresi dolmuş yazıyor. Oha yalancı. Nasıl süresi doldu oğlum? Yalan atmayın ya. Bu teklifi satın almazsın. Bu teklifle bir daha fazla zaten sahipsin diyor. Tamam. Okey. Ya hocam teklifi ver bari ya. Neyse. Burada da ücretsiz yazımız var arkadaşlar. Hemen şuradan da ücretsiz güç yemeğimizde laps diye ne yapalım?
Hızlıca açalım. Burada her gün güç yemeği geliyor. Siz de almayı unutmayın arkadaşlar. Buradaki güç yemeklerinizi her gün oyuna girerek. Krusty Krab'den de bir tane 100 yengeç paramız varmış arkadaşlar. Bunu da bir toplayalım hızlıca. Güzel. Ay Festivali'nden de burada yeni bir spreyimiz var arkadaşlar. Yine buradan da günlük ödüllerinizi toplamayı unutmayın. Bu da güzel oldu abi. Ve arkadaşlar bendeki Daryl kostümleri görüyorsunuz. Neredeyse tüm Daryl, hatta tüm Daryl kostümleri var ve bence en iyisi Plankton Daryl ya da Cupcake Daryl. Sizce hangisi daha iyi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini kullanayım abi bu saatten sonra? Dediğim gibi bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Plankton Daryl'ı seçtik abi. Şurada ben rozeti varsa rozetini de ekleyelim. Evet varmış. Şunun yerine de şu rozeti ekleyebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar ve kostümü de şöyle hemen seç diyelim ve video sonunda da arkadaşlar Plankton Daryl yani bu kostümü de deneyeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız. Ve bunu da söyledikten sonra ve buyurun gelin Supercell'in yani Brawl Stars'ın tazminatlarla alakalı yaptığı açıklamayı ve ücretsiz verici ödülü sizlere bir göstermeye başlayayım. Evet, Brawl Stars kendi resmi Twitter adresinde verilecek tazminatla alakalı bir takım açıklamalar yaptı arkadaşlar. Buyurun gelin bu açıklamanın tamamını ve ücretsiz ödül verilecek ödülleri vesaire sizlere açıklamaya başlayayım. Öncelikle şöyle bir soru sormuş. Ben demiş XP 2 katına çıkarıyorum. Herkes yaşasın ücretsiz güç yemekleri tarzında bir şeyler yazmış ve ücretsiz güç yemekleri konusuna gelince 3 veya daha fazla güçlendirme kategorisini tamamladıysanız güç yemeği yerine bir yedek ödül 2 kat XP alıyorsunuz demiş. Eğer merak ediyorsanız işte daha fazla bilgi ve biraz karmaşık olsa da demiş, mağaza bir şey satın almadığınız sürece her 48 saatte bir yenileniyor. Bu olayı anlatmıştım. Eğer ki bir şey satın alırsanız günde bir yenileniyor, onu da söyleyeyim. Ücretsiz bir hediyeyi her gün talep ederseniz hediye her 24 saatte bir tekrardan gelir diyor. Dolayısıyla mağazanızda halihazırda tamamlanmış 3 güçlendirme kategorisi ve talep edilmemiş 4 güç yemeği teklifiniz varsa hediyeniz bir yedek ödül yani 2 kat XP olacaktır demiş. Bunun nedeni her teklifin teklif oluşturulurken aynı anda kendisine atanmış tanımlanmış bir güçlendirmeye sahip olmasıymış. Ancak 48 saat sonra tüm teklifler tekrar oluşturulacak ve bu da mağazanızın ücretsiz slotunda bir güç yemeğinin garanti altına alınmasını sağlayacakmış. Yani burada sürekli ücretsiz güç yemeklerini alma konusunda bir takım hatalar olmuş ve bazen de 2 kat XP veriyormuş güç yemeği verilecekken. Ve bu beklenmedik bir durum olduğu için demiş Supercell ekstra eklemiş, yani bir hata olduğu için ve oyun deneyimini etkilediği için yarın yani salı günü tazminat olarak herkese 1000 tane yengeç parası dağıtılacağını söylemiş. Böylece dilediğiniz gibi bu paraları yani bu yengeç paralarını harcayabileceğimizden bahsetmiş. Yani kısacası arkadaşlar hani geçenki açıklamalarında her gün yengeç restoranda ücretsiz bir güç yemeği verilecekti ya. İşte bu güç yemeği her gün veriliyor ancak eğer ki siz benim yaptığım gibi arkadaşlar, mesela ben 2 tane burada gördüğünüz gibi güçlendirme slotunu doldurmuşum ve üçüncüsünü de doldurursam, yani 3 tane güçlendirmeyi maxlarsam hala daha maxlanacak güçlendirmem olmasına rağmen buraya abi güç yemeği yerine XP katlayıcı falan veriyormuş. Ödül olarak ücretsiz. Ancak bu beklenmedik bir durummuş ve hataymış abi. Supercell'in yaptığı açıklama bu. Ve bu hatanın oluşmasından dolayı da şu an bu hatayı halledemiyorlar bu arada ve bu hatanın oluşmasından dolayı da oyun deneyimini kötü etkilediği için tüm oyunculara yarın abi ücretsiz bir şekilde dükkandan alabilecekleri bir 1000 yengeç parası vereceklermiş ve bunu dolayı doya harcayın diyor abi. Yani burada bu beklenmedik durum için arkadaşlar tazminat olarak Supercell kısacası yarın herkese sabah dükkan yenilendiğinde dediğim gibi herkese ücretsiz tazminat olarak 1000 yengeç parasını ücretsiz bir şekilde verecek abi, doya doya da harcayın demiş ekstra üstüne. Ben de bu video içerisinde sizlere Supercell'in vereceği bu tazminat ödülünden bir bahsetmek istedim abi. Olay yani buydu kısacası. Evet, bu açıklamalardan, tazminat ödülünden vesaire de bahsettikten sonra videonun başında da söylediğim gibi Plankton Daryl kostümüyle de bir maç atarak kostümü de bir denemiş olalım. Evet, kostümle de maça girdim arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir rozeti var abi. Bakın şöyle bir rozeti var gördüğünüz gibi.
Güzel bir rozet bu arada. Ben yorumlarda dediğim gibi arkadaşlar yazmayı unutmayın. Plankton Daryl'ı mı kullanayım bu saatten sonra yoksa Cupcake Daryl mı? Hani Cupcake Daryl da güzel kostüm ama eskidi diye düşünüyorum. O yüzden Plankton Daryl'ı kullanmak daha mantıklı gibi geliyor bana açıkçası. Şöyle hocam. Şöyle hocam. Topu getir, topu getir, topu getir olmuş. Ya topu ver ya, Allah Allah. Abi ben direkt düştüm ya, lanet olsun dostum. Lanet olsun dostum. Ama güzel kostüm arkadaşlar bence. Siz neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlara yazın. Atış efektleri de güzel, böyle zehirleyici bir şeyler atıyormuş gibi. Dış görüntüsü zaten fantastik bence. O yüzden gayet iyi bir kostüm olduğunu düşünmekteyim. Abi o kafa niye bana geldi? Abicim bu ne ya? Baba bu nedir ya? Abi yeter lan, bir dur Tik. Tik ne darladı bizi ya. Topu çıkartın babuş, topu çıkartın. Oo hiperli baz geliyor, çok kötü oldu bu. Tamam topu çıkartabildim ama yani. Uhu, oynadım oraya, oynadım. Çok iyi def yaptım var ya ultiyi. Daryl sonda biliyorsunuz arkadaşlar son dönemde bir buff aldı. 2 tane ultiye sahip oluyor artık ultiyi kazandığında. Orada o ultilerle golü güzel önledim ve gol mü geliyor? Hayır değil. Tamam sıkıntı yok. Abi o top nasıl bize ultili bir şekilde geri döndü? Yani lütfen bizimkiler ultiyle atmamış olsun o topu ya, rica edeceğim. Evet gol geldi. Güzel. Tamam 1-0 öndeyiz. Kostümü de göstermiş oldum, ulti efekti vesaire. Düz vuruşta şöyle bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi rozet de bu. Ay rozeti Cupcake Daryl'ın rozetiymiş. Pardon yanlış attık rozeti. Bu arada Sünger Bob kostümü olaraktan Tiki kostümü de güzel ya. Onu da söyleyeyim arkadaşlar size yani. Tiki kostümü de bayağı iyi. Şu Tiki alabilirsem çok tatlı olur. Evet aldım, çok güzel. Baba topu atın, gol atayım. Ya topu düzgün atın ya birader. Abi bizimkiler niye böyle kötü oynadı ya? Son anda böyle atamıyorlar matamıyorlar, ultiyi boşa kullanıyorlar. Şimdi gol yersek üzüleceğim ama. Geliyorlar. Abi burada iyi tutmam lazım adamları. Ya şansa bak adamdaki ya. Bas şansına tüküreyim mi oğlum? Hadi ikisine birden, hadi hadi Jackie, hadi adamsın, hadi adamsın, çok güzel tamam. Güzel güzel Jackie güzel, maçı kazanıyoruz hadi beyler, beyler sakin. Hayır hayır top bendeymiş lan. Tamam, güzel abi gol yedik. Gol yemeyelim, gol yemeyelim. Ya hayır ya. Abi hayattaki şansım mı ya? Ulan bu ne ya? Kafayı yiyeceğim Dynamike oyna. Ağlama Dynamike, oyna oyna. Oyna bak, yenilirsem senden bulurum. Aa gol geldi lan, çok iyi. Jackie bravo. Jackie iyi oynadı. Abi Dynamike yani gerçekten kanser etti bizi ama Jackie iyi oynadı hocam. Gayet de güzeldi. Dynamike'ın 0-6 oynaması peki. Hani Jackie iyi oynadı, evet güzel. Düşük kupa da aldık arkadaşlar. Güzel tamam. Videoyu da burada noktalandıracağım. Bir tane de Star hediyemiz varmış. Güzel. Umarım da videoyu izlerken keyif almışlar ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tazminat ödülüyle alakalı ya tazminatla alakalı ne düşündüğünüzü de yorumlara yazmayı unutmayın. Yarın dediğim gibi herkes ücretsiz bir 1000 yengeç parası verilecek arkadaşlar tazminat ödülü olarak. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlerine görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.